Pusu ırkının öve öve bitiremediği bilge pusucu sensin demek. Ancak ben ortada bir bilgelik göremiyorum.
Hızlısın. Hatta kabul etmem gerekirse senden hızlısını görmedim.
Yağlı ve kepekli saçlarınızı her gün yıkamaktan mı bıktınız? Saçlarınız istediğiniz gibi şekil mi almıyor? Ya da saçlarınız cansız ve sönük mü duruyor? Yurt dışında özellikle ünlüler tarafından tercih edilen ve yaygınlaşan at şampuanı artık Türkiye'de. Derinlemesine temizleme, geç yağlanma, maksimum hacim, kepeğe karşı maksimum koruma. Saç kökleri beslenmediği zaman zayıflar. Güneş ışınları, klor, rüzgar, deniz nedeniyle saçlarınız dökülebilir ya da günlük hayattaki stres, diyet, kimyasal işlemler sonucu saçlarınız yıpranabilir. 40 yıldır değişmeyen formülüyle at şampuanının içeriğindeki kolajen ve at kuyruğu bitkisi özüyle saç köklerini besleyerek daha canlı ve parlak görünmesini sağladığı yüz binlerce kullanıcısı tarafından onaylanmıştır.